Evet, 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 evet. Aferin kızıma, aferin Elvan'ıma. Hadi kızım, hadi. Evet, evet. Elvan acaba nereye gidecek arkadaşlar? Burada o kadar güzel şeyler var ki. Bir sürü bir sürü şeyler var. Ben bile hala anlamadım yani. Bu kadar çok ki. Şaşırıyorum nereye gitsem, nereye götürsem bu çocukları. Hadi Elvan, buradan buradan koş. Koş bakalım, evet. Evet, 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 evet. Koş, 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 koş. Huu, Elvan bak anne nerede Elvan? <laughs> Elvan nereye? Gel buradan gidelim şuraya. Evet, kayalım mı buradan, gel. İn bakalım, in buradan kayacağız, gel. İn, in buradan kaymaya gidiyoruz bak. Kayalım mı Elvan? Hadi gel kayalım. Orada bak kayacağız. Nereye gideceksin Elvan? Elvan nereye gidiyorsun sen? Yavaş. Hoppala. Evet, evet, burası çok güzel bir yer. Ben de çok beğendim Elvan. Hadi bakalım in. İn bakalım. Aferin kızıma. Aferin. Evet arkadaşlar, Elvan iniyor ve bakalım bizi nereye götürecek. Ben de çok meraklıyım. Hazal da aşağıda beni arıyor. Hazal. <laughs> Hazal da yanımıza geliyor. Hazal. Abla nerede? Elvan. Hadi gel, buradan gidecek misin? <laughs> Korkuyorsun değil mi buradan gitmeye? Seni korkak. Yine aynı yerden bizi çıkarıyorsun Elvan. Gel kaydırağa gidelim, olur mu? Hadi gel kayalım. Koş bakalım, koş kayalım. Koş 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 koş. Hadi bakalım inelim aşağıya. İn bakalım, in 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 in. Evet. Hadi kay bakalım, otur. Otur bakalım. Hadi git kay. 1, 2, 3. Evet, top havuzuna kayıyor Elvan. Ve kaydı. Çok eğlenceli bir şey arkadaşlar. Elvan. Elvan. Hazal. <laughs>